Aracımı sattım. İnsanların paralarını çalıyorlar. Onların son umutlarını alıyorlar. Bindiğim aracı sattım ben. Bunun adı umut tacirliği, bunun adı hırsızlık.
Çalışıyordum. İki tane motorum vardı. Motorumu satıp euroya çevirip verdim.
Masa başında dolandırılıyor değil mi insanlar?
Evet.
Şimdi son dönemde Türkiye'den epey bir göç var. Özellikle de Avrupa ülkelerine başladı Almanya. Şimdi kimi buna seküler göç diyor, kimi beyin göçü diyor.
Evet.
Ama burada başka profiller de var gitmek isteyen Türkiye'den Avrupa'ya. İnşaat işçisi gitmek istiyor, kamyon şoförü, tır şoförü orada çalışmak istiyor.
Evet.
Aşçı orada, hemşire orada. Bu insanlar neden gitmek istiyorlar Avrupa'ya?
Şimdi şöyle bir şey var. Çok daha iyi yaşam şartları için gitmek istiyorlar. Bazısı çocukları için, eğitimi için gitmek istiyor. Bazısı da gerçekten burada artık daha iyi bir yaşama sahip olmadıklarını düşündükleri için gitmek istiyorlar.
Şimdi biraz evvel buraya gelen biri inşaat işçisiydi ve Avrupa'ya gitmek istediğini söyledi size. Ben onunla sohbet ettim, şunu dedi.
Evet.
Yani burada iş kazaları çok fazla oluyor ama orada olmuyor dedi.
Evet, yani misal veriyorum bir iş inşaatçıda iş güvenliği çok fazla yani Almanya'da ve bunu çok hassas bir şekilde her hafta denetliyorlar. Her hafta belediyeye evraklar veriliyor. Kaç saat çalıştılar, kaç saat inşaat alanındaydılar. Bunların hepsini Almanya denetliyor. Yani bunun dışında da bu denetimlerin dışında da bir gün bile aksaması yasak yani Almanya'da. Sigortalar, iş yeri alanında, inşaatlarda, her yerde sigortalar vesaire bunların hepsi denetleniyor. Bu yüzden yani mesela burada gördüğümde bazen bazısı işte kasketini takmıyor, bazısı kendini ipten aşağıya sallıyor vesaire vesaire. Yani bunların hepsi tabii ki bir onlar için güvence. Çünkü herkesin bir ailesi var geride bırakmak istemediği. Bu yüzden gitmek istiyorlar. Bir de tabii ki yine kazanç, daha az çalışma saatleri.
Değil mi?
Yani bunlar tabii ki.
40 yaşına gelmiş biri. Yine onunla da konuştuk.
Evet.
Ona sordum neden gitmek istiyorsun diye. Çocuğumun eğitimi için gitmek istiyorum dedi. Yani 40 yaşından sonra bir risk alıyor.
Evet.
Ve şunu gördüm. Artık insanlar dünyadan bir haber değiller. Herkesin elinde cep telefonu var.
Evet.
Özenip gitmek isteyen oluyor mu mesela? Search yapıyor internette. Bakıyor ki orada daha iyi yaşam koşulları.
Tabii ki çok fazla. Yani şimdi hep böyle şeyden bahsediyorlar, cep telefonlarından. Misal diyor ki işte diyor sadece diyor 50 euroya 40 euroya diyor ben bir diyor sıfır cep telefonu hangi markadan olduğu fark etmeksizin alabiliyorum diyor.
Araba.
Aynen. Arabalarda misal. Yani burada bir arabanın değeri Belirli bir fiyatsa eğer, orada çok daha basit, çok daha kolay. Mesela ilk gönderdiklerimizden 3 ay içerisinde, 4 ay içerisinde kendine gerçekten orta segmentte bir araç alabildiler. Yani şu an gidenler bunu yapabiliyorlar.
İzne dönenlerde öyle bir yaşamsal değişim olmuş. Mesela buraya geliyor.
O müthiş bir, ya gerçekten o, aynen.
Giyimi, kuşamı, değil mi?
O inanılmaz bir duygu bizim için. Çünkü oraya gitmişler, orada çalışıyorlar artık. Kendi evlerine çıkmışlar. Ondan sonra geliyorlar buraya, bizi ziyaret ediyorlar. İşte bize küçük hediyeler getiriyorlar vesaire. Yani bu bizi inanılmaz derecede gerçekten çok fazla mutlu ediyor ve gururlandırıyor. Onların o giyim tarzı değişmiş, ondan konuşmaları değişmiş. Bunlar tabii ki bizi inanılmaz derecede mutlu ediyor. Zaten bizim de bu işi yapma sebebimiz bu. Yani istihdam yaratmak. Türkiye genelinde gerçekten bu işi gönülden yapan birisi varsa o da sanırım bizim şirketimiz. Yani çok gerçekten gönülden yapıyoruz. İnsanlar o mutluluğu bir defa havalimanına benimle gelseniz anlarsınız ne demek. Genellikle ben uğurlamaya gidiyorum onları. Havalimanında o duygu dolu anlar beni yani bundan daha fazla bir şey herhalde mutlu edemez yaptığım işle ilgili.
Şimdi buraya kadar hep Avrupa ülkelerini övdük. Türkiye'yi de yerer gibi olduk ama yani durum böyle. İnsanlar gerçekten buradan gitmek istiyorlar. İyi bir yaşamın peşinden koşmak istiyorlar. Şimdi bir yerde bir şeye ilgi varsa Türkiye'de ne oluyor? Hemen fırsatçılar da devreye giriyorlar.
Evet.
Dolandırıcılık olayı. Aslında bu belgeseli, haber belgeseli yapmak istememin sebebi bu.
Maalesef. Evet.
Çok mu fazlalar?
İnanılmaz derecede. Yani bizi günlük gerçekten yüzlerce kişi arıyor. Bunlar neredeyse %80'i başka bir yerde maalesef ki dolandırılmış insanlar. Yani o yüzden de sizinle de zaten bu yüzden şu an bunu yapıyoruz. Yani insanlar gerçekten son kurşunu derler ya. Gerçekten o son bir atımı var, onu kullanıyorlar. Yani
Son nefes.
gerçekten son nefes. Yani burada benim de nefesim kesiliyor. Çünkü bazı insanlar yani arabasını satıyor. İşte son kalan bir arsası var, tarlası var. Bunu satıyor. Ben ev eşyasını satıp da bize gelen insan gördüm.
Sırf buradan gitmek için, Avrupa'ya gitmek için.
Sırf buradan Avrupa'ya gidebilmek için.
Ev eşyasını satıp
Şimdi ev eşyasını satıp buraya gelen insan gördüm. Yani eşinin zinetlerini satan. Yani gerçekten insanlar full bir ümitle geliyorlar bize. Bu ümitleri de bazı danışman şirketleri maalesef ki yani sadece danışman şirketleri de değil, bunu şahıslar da yapıyor Türkiye genelinde. Maalesef o insanları mağdur ediyorlar.
kötüye kullanıyorlar değil mi?
Kötüye kullanıyorlar.
Bunun ismi umut tacirliği.
Kesinlikle. Yani benim tek istediğim şey yani bunu yapmayın.
Yani bunu gerçekten yapmayın. Çünkü o insanlar gerçekten bütün ümitleriyle bize geliyorlar. Ve bu ümitleri kesinlikle kötüye kullanmamak gerekiyor. Yani bu gerçekten çok inanılmaz bir şey. Biraz önce de söyledim ya, misal havalimanına gittin, o duyguyu hissettiğinde zaten bunu yapamıyorsun. Çünkü herkesin bir hikayesi var. Herkesin hikayesi farklı. Bu yüzden de yani bunu yapmamak lazım.
Gönderebiliyor musunuz kesin dedim. Evet dediler. İşte 4000 euro verdim. 100 bine yakında para verdim. Eğitimdi, şuydu, buydu derken. Çünkü bir sürü insan var orada gidemeyen. Belki alanlar da var. Daha hala daha bekliyor. Dedim ben paramı istiyorum.
Verdiler mi geri?
Sadece 2000 euromu verdiler. Dediler ki işte çocuk için oraya masraf ettik, şunu ettik, bunu ettik, dosya parasıydı, şu suydu, bu suydu. Dedim o zaman belgeli bir şekilde dedim, nereye ne yatırdıysanız bana ispatlayın dedim. Bizde dediler resmi belge yok dediler. Bu dediler. Ben sadece 2000 euromu aldım. Diğerleri kaldı ve öylelikle mağdur oldum yani. Çıktım geldim.
Şimdi siz o parayı denkleştirebilmek için
Aracımı sattım. Aracımı sattım. Bindiğim aracı sattım ben.
umut gitti,
Hani çocuğumun yani imkanları olsun, tek gitsin, hani kurtulsun diye gerçekten ben bindiğim aracı sattım. Yani o kadar mağdur oldum ki anlatamam. Çünkü her şey gitti, her şey.
umut gitti, para gitti, araç gitti.
Her şeyim gitti.
Masa başında dolandırılıyor değil mi insanlar?
Evet, artık aynen.
Şimdi şunu mu yapıyor? Niye sizi görmüyor orada da bu dolandırıcı şirket nasıl ağına düşürüyor insanları? Ne yapıyor? Orada klik böyle önemli bir cümle var. Sanki her yerde olduğu gibi ucuz mu? Ucuz mu?
Kesinlikle. Kesinlikle gerçek olan bu. Yani şimdi insanlar, yani şöyle varsayalım şimdi 30 yaşında bir birey ya da 40 yaşında bir birey bizi arıyor. Bizden bir fiyat alıyor. Bizden işleyişin nasıl olduğunu öğreniyor. Şimdi işleyişi az çok herkes bilir artık. Yani bu insanları mağdur eden kişiler de bu işleyişi biliyorlar. Yani belirli bir süreler var. Misal veriyorum, biz diyoruz ki 6 ay sürüyor. Bu tabii sarkar, 7 ay olur, 8 ay olur. Bu olabilir minimal şekilde. O diyor ki 3 ayda sizi gönderirim. Ama aslında 3 ayda onları gönderemiyor. Yani öyle bir şey gönderemez, mümkün değil.
Gönderemez de.
Yani bir bu. İkincisi onlara direkt çok daha yani yarı fiyatlarına, çok daha uygun fiyatlara, yani bu işi sürümden kazanma derdinde oluyor. Yani şöyle söyleyeyim, sadece mağdur edenler değil, bazıları da şöyle işi deniyor ama yapamıyor. Yapamadığında da şöyle düşün, 10 kişi aldı ve bu işi yapamadı. Bu 10 kişiden aldığı ön ödeme paralarını geri iade etme şansı olmuyor.
Gönderemedi onları.
Çünkü onları çoktan harcamış oluyor ya da bir yere bağlamış oluyor. Bu da yine onları mağdur ettiğini gösteriyor.
Tıpkı Nilüfer Hanım gibi hayalleri çalınan bir başka isim daha. O da Mustafa Bey. Onu da telefonla arayacağım. O nasıl dolandırılmış ondan dinleyeceğim şimdi. Mustafa Bey merhabalar.
Merhabalar.
Siz de Avrupa'ya gitmek istiyordunuz, gidemediniz. Paranızı da kaptırdınız. O süreçten biraz bahsedebilir misiniz?
Evet, evet.
Neler söyleyeceksiniz?
2023 Mart ayında malum enflasyondan dolayı, yaşam şartlarından dolayı Almanya'ya gitme fikri kararı aldım. Tabii çok fazla araştırma yapmadan bir tane danışmana başvuru yaptım. Danışman ben gönderirim sizi, şu fiyata gönderirim, sağlarım, o gitmek basit dedi. Biz de güvenerekten arkadaşlarımla ve ben başladık.
Sonra ne oldu?
Dedi ki gitmeniz için dedi Almanca öğrenmeniz gerekiyor. Tamam dedim, Almanca öğrenelim. A1 seviyesinde Almanca öğrendik. Almanca sertifikamızı aldık. Dedi ki Almanya'ya gidip dedi iş sözleşmenizi ayarlayacağım dedi. Kargoculuk, şoförlük üzerine. Tamam dedik, Almanya'ya gitti ve bize getirdiği iş sözleşmesi inşaat üzerineydi. Dedik ön onay alacağım. Ön onay başvurusu yapacağım. Ön onayı alamadı. 2 yıl boyunca para gerekiyor, şuraya para vereceğim, buraya para vereceğim diye bizden para alıp herhangi bir işlem gerçekleştiremedi ve şu zaman oldu, hala daha ben Almanya'ya gidemedim. Hala daha bekliyorum. O danışmanla bütün bağımı kopardım.
Şikayetçi oldunuz mu?
Yani şikayetçi olmadım çünkü herhangi bir sözleşme imzalamamıştık. Ondan dolayı şikayetçi olamadım. Bir şeye dayanarak şikayetçi olamadım. Elimde herhangi bir sözleşme, imza, anlaşma yoktu.
Kaç bin euro dolandırıldınız?
3000 euro.
Peki bu böyle dişinizden tırnağınızdan arttırıp kenara koyduğunuz bir para mıydı? Nasıl bir paraydı o?
Evet, çalışıyordum. 2 tane motorum vardı. Motorumu satıp euroya çevirip verdim. Kuryelik yapıyordum. Kuryelik motorumu sattım. Yani 12 saat çalışıyordum. Dil kursuyla beraber iş birlikte yürümüyor diye işi bırakmak zorunda kaldım. Motorları satıp verdim. Ve öyle gitti. Yani şu an kuryelik de yapamıyorum. Motorum da yok. Elimdekini verdim. Elimdeki demirbaşımı verdim.
Bu merdiven altı şirketler diyor ki biz sizi ucuza göndeririz.
Evet.
Sizi 3 ayda göndeririz.
Evet.
Normalde böyle bir şey yok ama böyle ağına çekiyorlar.
Yok. Evet.
Bu vatandaş da gitmek isteyen de nasıl ulaşıyor ona, ne yapıyor diyor mu? İşte ben yurt dışına kolay yoldan gitmek istiyorum. Böyle bir şey yazıyor.
Hı hı.
Bunlara mı ulaşıyor?
Şimdi Instagram'da ve TikTok'ta artık bu çok fazla yaygın. Hele ki TikTok'ta ve Facebook'ta insanlar reklam veriyorlar. Bu reklamlar da insanların önüne düşüyor. Şimdi biliyorsun ki her şey telefonumuzda. Yani telefondan açıyor ve bütün reklamları görüyor. Şimdi gördüğü reklamı arıyor. Aradığında da diyelim ki ilk orayı aradı ve orası diyor ki ya ben işte bu işi şu fiyata yaparım. Sonra gerçekten bir danışman şirketini arıyor. Orası tabii ki o mevlaya onu yapamayacağı için ve kurumsal ve büyük bir şirket olduğu için farklı bir fiyat söylüyor. O da diyor ki ya diyor buraya diyor niye bu kadar para vereyim ki diyor. Orası hem daha hızlı hem daha uygun diyor.
İşte bu düşünce aklına girdikten sonra ağda düşmüş oluyor değil mi?
Bitti.
Bitti.
Orada ağ düşmüş oluyor zaten. Çoğu danışman şirketleri olsun, bu işleri yapan insanlar olsun, denklik mesela. Denkliği diyor, ben diyor çok hızlı alırım size diyor. Ama bunu kimsenin kontrol etme şansı yok. Yani bu belirli bir yasal süreleri var ama o yasal süreleri de aşabiliyor. Yani o denkliği gerçekten o kadar hızlı sürede hiç kimse alamaz.
Değil mi?
Yani ben Almanya'da doğup büyümüş biri olaraktan 33 yaşındayım şu an ve orada doğdum, büyüdüm ve bütün kanunlarına, her şeye hakimim. O yüzden zaten bu işi bir başarılı bir şekilde şunu söyleyebilirim, bu konuda hiç mütevazi olamayacağım. Yani Türkiye'nin en iyi şirketinden birisi olarak bu işi zaten bu yüzden bu kadar başarılı yapıyoruz. Hem Almanya'da şirketimiz olduğu için hem oradaki iş kollarımız, danışanlarımız aynı şekilde burada olduğu için zaten bu yüzden bu işi bu kadar başarılı bir şekilde yapıyoruz.
Mesela dedik ya göç giderek artıyor diye.
Evet.
Profilleri de saydık. Peki geçen yılla bu yıl arasındaki fark ne? Geçen yıl kaç kişiyi gönderdiniz ve şimdiden müracaatlar hangi seviyede?
Yani artıyor, çok fazla artıyor.
Artıyor mu?
Yani bunu gerçekten biz de artık hem şubeleşiyoruz şu an. Bunu hani daha kolay insanlara gerçekten daha iyi hizmet verebilmek için. Yani şöyle bahsedeyim. Geçen yıl 200 kişi gittiyse bu yıl 200 kişinin başvurusu var şu an elimizde.
Değil mi?
Tabii.
Daha 5 ayda
Yani çok daha fazla, yani senenin neredeyse yarısına geldik. Daha gelmeden bile bu kadar çok kişi var.
başvurular var.
Evet.
Şimdi dolandırılmamak için ne yapmak lazım?
Yani dolandırılmamak için hani bunu nasıl anlatabilirim bilmiyorum ama bizi arayanlarla hep konuşuyoruz, bunları dile getiriyoruz. Dolandırılmamak için hiçbir zaman Çok az miktarlara ya da gerçekten bu işin bir piyasası var. O piyasanın altında olanlardan ucuza gittiğimizde maalesef ki bu ağlara düşüyoruz ve bu şekilde de mağdur ediliyoruz.
Ucuza gitmeyeceğiz.
O mağdur edilenler de yine bizleri arıyorlar ve biz yine onlara yardımcı oluyoruz. Yani hiç kimseyi, yani elimizden gelen ne varsa bu konu anlamında gerçekten bu istihdamı sağlayabilsinler diye yapıyoruz.
Şimdi ben geldim, size başvuru yaptım.
Evet.
Tır şoförüyüm.
Hı hı.
Gitmek istiyorum.
Evet.
Ne yapacağım?
Biz öncelikle bizim ekibimiz, geniş bir ekibe sahibiz. Onu söyleyeyim. Bu alanda geldiniz bize. Evraklarınızı bize teslim ettiniz. Ön görüşmenizi yaptınız. Her konuda sizinle anlaştık. Sürelerde vesaire. Bize geldiniz. Biz sizin evraklarınızı ilk etapta işverene gönderiyoruz. Yani önce Almanca çeviri yapılıyor evraklarımız yeminli tercümandan. Ondan sonra sizi işverene CV'nizi gönderiyoruz. Geniş bir işveren ağımız olduğu için işverenlere gönderiyoruz. Onlar da seçiyorlar. Yani kimle mülakat yapmak istediklerini, bazıları mülakat yapmıyor. Sonra bir tanesi ya da iki tanesi bize diyor ki tamam, okey, alıyoruz işçiyi. Ondan sonra biz burada o kişileri tekrardan çağırıyoruz, danışanlarımızı. Onlara sunuyoruz teklifleri. Yani burası şu şartlarda, bu şehirde, bu eyalette diye. Sonra birlikte karar veriyoruz, seçiyoruz. Ondan sonra evrakları, iş sözleşmesini imzaladıktan sonra ön onaya gidiyor. Bu yaklaşık bir 3 ay sürüyor. Ön onaya gittikten sonra, yani sadece tır şoförlerinde denklik gerekli olmadığı için, sırf ehliyetle gidebildikleri için 3 ayda bütün süreci, konsolosluk, vize hepsini atlatmış oluyoruz. Burada İDATA'ya gidip vizesini de eline alınca biz onları işverenimize gönderiyoruz. İşverenimiz onları havalimanında karşılıyor, hazır olmuş evlerine yerleştiriyor ve ertesi günde sosyal güvencesini hemen başlatıp çalıştırmaya başlıyor. Bu şekilde bir diyalog kuruyorlar. İDATA'ya burada sizinle birisi geliyor. Almanya'daki bütün işlemlerinizin hepsi halloluyor. Çalışma izniniz, oturma izniniz hepsi bitiyor. Buradaki İDATA'ya personelimiz sizinle geliyor. Orada da size eşlik ediyor. Daha sonrasında vizeniz geldiğinde de yine aynı şekilde havalimanından buradan sizleri uğurluyoruz bir personelimizle. Onu ben yapıyorum genellikle. Çok mutlu olduğum için o andan. Daha sonra da orada sizi yine karşılayıp ve bir sene boyunca yine sizin takibinizi sağlıyoruz. Yani çünkü her işveren de gerçekten titizlikle çalışmıyor. Bu yüzden de biz bütün takibi her zaman yanınızda olarak, her sloganımızda da söylediğimiz gibi yanınızda oluyoruz.
Avrupa'ya gitmek isteyen insanlar o kadar fazla ki yani ben size bunu hemen göstereyim. Bu bizim sosyal medya hesabımız. Buradan sadece son 24 saatte gelen mesajlar ve sorular.
Bunlar sosyal medyadan ulaşanlar.
Sadece Instagram'dan ulaşanlar. Bunun da TikTok var, Facebook'u var. Aramalar zaten çoğu zaman kilitleniyor. Yani aslında çok fazla söyleyecek bir şey yok yani. Bir de gelip ofislerini görmeleri gerek. Yani o ofisleri görmeleri gerek. Orada çalışanlarla bir tanışıp oturup bir kahve içmeleri gerek.
Bu dolandırıcılık danışmanlık şirketleri, yurt dışına göndereceğini söyleyen o şirketler.
Hı hı.
Dolandırıyorlar insanları.
Evet.
Devam da ediyorlar. Ben görüyorum mesela aynı şirket sosyal medyada yine reklam veriyor.
Evet. Evet. Devam ediyorlar maalesef ki.
Denetim mi yok?
Bu şirketler gerçekten denetlenmeli. Yani devlet tarafından bu danışman şirketlerinin hepsi denetlenmeli. Çünkü bu insanlar umut çalıyorlar. Bütün insanların paralarını çalıyorlar. Onların son umutlarını alıyorlar. Ve bu da kesinlikle yapılmaması gereken bir şey. Yani arkadaşlar bunları yapmayın. Bunun adı umut tacirliği, bunun adı hırsızlık.
Aynen.
Yani burada tamamen insanların ümitleri o kadar çok, bunu derinden hissediyorum ki. Çünkü görüyorum yani o insanlar dolandırılıp bize geldiğinde ve bizden o yardımı istediğinde onların o tedirgin bakışlarını görüyorum.
Şöyle bir şey var mı? Dolandırılanlar gidenlerden daha fazla diyebilir miyiz?
Daha fazla. Yani kesinlikle daha fazla. Anlatıyorum ya sana, yani geliyorlar buraya ve insanlar artık, biz o kadar çok insan gönderdik ki buna rağmen insanlar gerçekten böyle tedirgin yaklaşıyorlar, biliyor musunuz? Yani o kadar çok tedirgin yaklaşıyorlar ki yani korkuyorlar, acaba tekrar bir daha dolandırılır mıyım diye. Yani işini düzgün yapan şirketlere de engel oluyorlar bu şekilde. Ve insanlar hayallerinden vazgeçmek zorunda kalıyor sizin yüzünüzden. Dolandırılanlar gidenlerden çok daha fazla.
Aracımı sattım.
İnsanların paralarını çalıyorlar. Onların son umutlarını alıyorlar.
Bindiğim aracı sattım ben.
Bunun adı umut tacirliği, bunun adı hırsızlık.
Çalışıyordum. 2 tane motorum vardı. Motorumu satıp euroya çevirip verdim.
Masa başında dolandırılıyor değil mi insanlar?
Evet.